Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte vücut toplama oyunu oynayacağız. Tabii ki Efe ile birlikte oynayacağız. Şu an oyuna başladık. Oyunda kasırga gibi şeyler de var. Bunlardan kaçmamız gerekiyor. Şu an sadece kafam var. Yani parça bulmam gerekiyor. Artık bu kiminse yani hakkını helal etsin. Çünkü hiçbir parçam yok. Alamıyor muyum?
E bu tutarım. Bu tutarım. Acımasız. Aa, aa fırtına geliyor.
Alamadım ya. Şimdi kendi parçamı nereden bulayım ben?
Arkadaşlar ben konuşma yapacağım. Robust çekilişi var.
İsteyenler gelsin. Yani isteyenler değil, yapanlar gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok dışlanıyorum. <laughs> Oğlum ya, bu kiminse her şeyini buldum ya.
Aa ben kendi şeyimi buldum.
Aa, benim şeyimi aldılar.
Kolumu.
Neyse. Ben kendi hiçbir şeyimi bulamadım açıkçası. Gerekiyorsa.
Aa bu benim ya.
Üstüne hayal üç yüz altmış iki yazması lazım benim olması için. Tek bacakla yaşıyoruz şu an. Ne yapacağız? Arkadaşlar tek parçalı yaşıyorum. Çok üzgünüm.
Ben senin sağ bacağını buldum.
Sağ aşağı. Neredesin ya? Bana getirin. Ver bacağımı ver. Bacağımı ver. Bacağımı ver. Bacağımı ver. Bacağımı ver. Bacağımı ver.
Hayır.
Neye?
Hayır.
Neye?
Hani karakterimizi yükseltebiliyoruz ya.
Hı.
Onu yapamıyorum.
Ya şurada bir şey vardı ya. Onu kapattık, onu kapattık.
Evet yapamıyorum.
Ben de kapattım biliyor musun? Dur şuna tıklayalım.
Ha şuraya bas.
Nereye basayım?
Şuraya.
Tamamdır. Şimdi ben, ben sana bir bacak yapayım. Seninkine de biraz benziyor. Arkadaşlar kendi bacağımla yaşıyorum.
Oğlum tabancası, tabancası.
Bu benim değil arkadaşlar, bana ait bir şey değil.
Oğlum tabancası. Uy.
Arkadaşlar ben şu an bulamadım. Ee, bilmiyorum ya. Herkes kendini tamamlıyor aslında. Bir ben bulamadım. Aa, vücudumu buldum.
O ne? Ben de buldum.
Kanka benim vücudum böyle değil ki. Evet, hayal torso diyor. Heh, bug olmuştu arkadaşlar sana.
Ha boyun açıldı.
Yani öyle bir şişman birisi çıktı ki anlatamam. Şimdi dop oldum yani o kadar. Şu an iyiyim. Yani kolumuz yok be abi. Kolsuzuz yani.
Oğlum sen kaç tane eşyan aldın?
Ay ben sanki kendi parçamı gördüm. Geri Bir şey var burada. Ben alabilir miyim? İnşallah benimdir ya. Ah, benim değil bunlar arkadaşlar.
Ne bileyim ben.
Kendi parçamı arıyorum. Kim bilir nerede parça.
Ben elimi
Evet, benim eşyamı almamışsın. Ama ben sadece sağ bacağımı buldum. Bir de gövdemi buldum. Onun dışında hiçbir şeyimi bulamadım. Oyuna başlarken kafayla doğuyorsunuz arkadaşlar. Oyununuzda e, sanırım vücut toplama. Evet öyleydi. Ben şeye gideceğim ya. O kar yağan yere. Bulamıyorum çünkü. Ne senin eşyanı bulamıyorum ben. Şuraya bir girelim ya. Ağaçlara hiç bakmadım biliyor musun? Nasıl aldım? Nasıl gelmiyor?
Al sana
E tamam Efe, öldüğün yerden aldım ben. Arkadaşlar eskiden vücut bulma şey yapıyorlardı. Bizim eşyalarımızı alıp vermiyorlar. Oyundan çıkıp tekrar giriyorduk. Öyle bir gibi bir kural vardı. Şu anlık sanırım ya kimseyi benim eşyamı almış görmedim. İnşallah görürüm. Çok kötü hesaplaşırız, bozuşuruz arkadaşlar. Abi ya benim eşyalarımı hiç koymamışlar. Yoksa yoksa taktılar mı benim eşyalarımı? Evet. Bu kol benim değil. Eşyamı bulmak istiyorum. Biraz sıkıcı. Allah'tan uzun sürmem dedim. Allah'tan uzun sürmez dedim ama şansıma. Bir şey diyeceğim, o benim değildir inşallah. Değilmiş. Korktum bir an, dövecek de. Aa kanki aynı yere gelmişiz.
O senin mi?
Değil mi? Çalmışlar mı? Versene.
Neyse.
Ya elimi ver. Kolsuzum kolsuz.
Başa benim şey
Bulacağım, ver. Ya ama ya öyle olmaz ki, mızıkçılık ama benim eşyalarımı çalıyorsun. Buldum lan. Hayırdır lan?
Kimin eşi?
Vermiyorum. Senin eşyan.
Tamam, ben sana vereyim sen.
Al. Sen bana ver. Tak onu. Ya versene.
Neydi değil mi? Ha yok yok. Şey.
Kolum ya canım kolum.
Ben iki kanadı buldum. Aa, bu da sensin ya.
Ben hani ben mi?
Bu. Yo, senin çok. Ya sen böyle bırak buldum. Çok oldu.
Aa, aradaki farka bak, bir de benim değil. Benimki çıkıyor. Sağ ol.
Ha, ben bacağını buldum.
Ben de bacağımı buldum.
Ha, ben senin sol solunu da buldum.
Versene.
Gel buraya, tarla alana al.
Tamamlanıyorum. Tamamlanıyorum da.
Ha, tarla alana gel.
Geliyorum.
Ha, bu şundan al.
Bu benim mi? Arkadaşlar ben tamamlandım. Efe'ninkini arıyoruz şu an.
Ha, bu da benim. Ben de bacağımı buldum. Sadece gövdem kaldı.
Hmm.
Gövdemi arayacağım. Aa, güzel gövde.
Efe kanadını buldum ve gövdeni buldum.
Eee, ben de tamamladım.
Gel. Arkadaşlar tamamlandık ve çok eğlendim aslında. Aynen. En kısa video olabilir. İnşallah short olarak yayınlanmaz. Ay Blizzard bir şey diyor ama. Ay sıçtık ya. Yağmur yağdı. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü şu an birazdan öleceğiz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olanları Robux atıyoruz ha. Robux. Paralı bir şey atıyoruz. Her videoda duyuralım mı ya?
He, Robux atacağız.
on Robux, on Robux. on Robux, on Robux'u bu devirde bulabilecek misiniz?
Robux
Aynen. Kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Yapmanız gerekenler bir videonun altında yazıyor.
Bak, abone olmayanlara abone olmayanlar gelmesin. Beğeni atmayanlar gelmesin.
Ve Robux'u olanlar gelmesin böyle.
Yorum atmayanlar, Robux sıfır Robux'u olanlar dersin.
Zengin olanlar gelmesin arkadaşlar. Yani hayatında hiç Robux almayan kişilere Robux hediye etmeyi düşünüyoruz. Daha mutlu olabilirler yani.
Evet.
Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay.
Bak bir de bir de yorum atmayanlar gelmesin.
Aynen.
Hepsini
Zaten e, ben bir videoyu etiketleyeceğim size. Orada yazıyor yapmanız gerekenler.
Arkadaşlar bu videonun lafının altına da ilk on kişiden birisini
Arkadaşlar ilk on kişiden yani ilk üç, ilk on, ilk beş fark etmez. Bir kişiyi seçeceğiz.
ilk ondan ilk ondan
Bir kişiyi seçeceğiz. Ona on Robux hediye edeceğiz.
bize en iyi
Ve ve onunla birlikte buluşmada yapabiliriz. Bunu ekliyorum yani.
Robux atanlara video çekeceğiz.
Aynen.
Robux atacağız.
Ve Robux atarken de video çekeceğiz. Bakalım gerçek mi söylüyormuşuz, yalan mı? Hani belki o çekiliş yaptıktan sonra çok istenirse bir daha yapabiliriz.
Bizim para, bizim amacımız Para değil, abone olunması.
Aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olun o zaman. Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye. Like atın.
Aynen öyle.
Benim son sözüm bu.
Ve abone olmayı da unutmuyorsunuz ha. Bay bay.
Unutmayın.
Ya sen de nefes alsın. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.